Evet, bugün arka arkaya, arka arkaya, arka arkaya yayınlar gazımı almışken bir başka kitabından bahsetmek istiyorum size. Fıtrata Uygun Çocuk Yetiştirme Sanatı 150 soruda. Hatice Kübra Tongar'la benim emek verdiğim bir kitap. Bu kitaptan bazı kısımlar okumak istiyorum. En önemli şey tabii ki bayramların çocuklara ait olması. Çocuklar en çok da bayramlarda çocuklar mağdur diye düşünüyorum. Çocuklara öğretmemiz gereken temel şeyler var. Bir, teslimiyet. Önce anne babaya güvenli bağlanma. Önce Allah'a teslimiyet, sonra anne babaya güvenli bağlanma. Şu olmamalı: benim yapamadığım her şeyi çocuğum yapsın gibi düşüncelerle çocuğunuzu yarış atı gibi dört bir tarafa koşmamalısınız. İkinci olay, metot, muhabbet. Çocuğumuza muhabbet öğretmek lazım. Özellikle maalesef bizde de aynı sorun var. Bilgisayar, televizyon, yarışmalar ki bu gruba ben de dahilim. Bir şekilde oraya, yarışmalara bağlanıyoruz. Ama evde muhabbetleri unuttuk. Mutlaka biz daha önce yapıyorduk. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim ama hani biz şu anda çocuklar büyüyünce yapamamaya başladık. Peygamber Efendimizin her gün bir hadisinin açıklamasını okuyorduk. Gençleri Peygamber Efendimizin bir hadisinde gençleri sevgi ve edep ile şeytandan koruyun diyor. Evet, herhalde en çok sual vereceğimiz şey bu. Çocuklarımızı yeterince iyi yetiştiremiyoruz. Ben kendi şahsıma söylüyorum. Cenab-ı Hak Ali İmran Suresi 159. ayet-i kerimede şöyle diyor. Allah Resulüne hitaben. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafında dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet, onlar için Allah'tan bağışlama dile. Merhametin ne kadar önemli olduğunu gösteren bir şey. <sighs> Muhabbet ve merhamet neymiş? Çocuklarımızda 9 temel noktayı çok iyi öğreteceğiz. Teslimiyet, muhabbet, merhamet. Merhamet çok önemli. Merhametli çocuklar yetiştirmek çok önemli. Günümüzde görüyoruz. Vicdani melekelerini kaybetmiş insanların Nasıl şiddet olaylarına bulaştığını, kadın cinayetlerinde küçük araştırıldığında o erkeklerin çocukluktan itibaren şiddete maruz kaldığını çoğu kişide görüyoruz. Dördüncü metot adalet. Maalesef bizim ülkemizde birçok insanın olmadığına inandığı bir durum. Bizler de çocuklarımız arasında adil olmak zorundayız. Benim babam da annem de şunu söylerdi. Eğer bir çocuğunu bir kere öptüysen, diğer çocuğu bir kere öpmüyorsan hakkı kalır. Bizim de pardon, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Beşinci metot mutabakat. Çocuklarda gün içinde aldığımız bütün kararlarda aile meclisinin kararları ön planda olmalı. Ben böyle karar verdim, böyle olsun şeyi çok kötü. Yine Peygamber Efendimizin evlerin sofaları evlerin sufalarıdır hadisi şerifi çok manidar. Çocukları eğer baştan kararları ortak vermeye alıştırırsak ileride büyüyüp de devlet yöneticisi oldukları zaman mutlaka etraftakilere danışırlar. Biliyorsunuz padişahların bile mutlaka yanında <coughs> padişahların egolarını torpileyen insanlar vardı. Sürekli senden büyük Allah var diye padişahın kulağına fısıldarlardı. Altıncı metot itaat. Çocukların sevgi saygıyla birlikte babaya itaat etmesi, babanın bazı durumlarda verdiği kararlara uyması önemli. Bir yedinci şey mükellefiyet. Çocuklara mutlaka küçüklükten itibaren uğraşlar öğretin. Bu resim olabilir, ne bileyim yemek yapmak olabilir, farklı bir şey olabilir. Eğer anne baba sürekli çocuğun sorumluluklarını kendi üstüne alırsa bir süre sonra sorumsuz çocuk yetişir. Sekizinci metot ise muvazene. Muvazenenin ne demek olduğunu biliyor musun? Denge. Çocuğu aç bırakırsan hırsız, çok döversen arsız, çok seversen bahtsız olur. Çok güzel bir söz bunu. Ben çok hoşuma giden bir söz. Fıtrat pedagojisinin son yapı taşı ise teslimiyet, hepimizde olması gereken durum. Evet, bunu geçelim.
Asla çocuklarımıza kızsak bile beddua etmeyelim. Ağzımızdan kaçacak tek bir söz bile çocuklar için sıkıntı olur. Şimdi bir hikaye anlatılır. İbretlik bir hikayedir. Ben de o hikayeye çok inanırım. Bir anne çocuğun gözü gibi yetiştiriyor tabii. Evlendiriyor maalesef. Gel gelelim. Meclisten dışarı gelin <clears throat> kıskanç. Anne ile oğul arasındaki samimi ilişkiye kafayı takıyor bir defa. Anne oğulla birlikte aynı evde yaşarken ilk başta anneyi başka bir eve çıkartıyor. Yetmiyor. Annenin o oturdukları evde annenin evi, annenin evini sattırıyor. İhtiyacım var denilerek. Yetmiyor, annesini sokağa atıyor. Allah böyle evlatlardan muhafaza eylesin. Ki günümüzde var annesini öldüren, babasını öldüren ve gayet de <clears throat> bu işten sorumluluk duymayan. Hani şu bir tane arsenik zehriyle anne babasını öldüren bir tip vardı. Annesi babası da gördüğüm kadarıyla gayet müsbet insanlardı ama yani sorunlu insanlar gibi gözükmüyordu ama demek ki onun psikolojik sorunları da var. Sonra kadın diyor ki anneni sokağa at, anneyi sokağa atıyor. İşte git diyor anneni döv, dövüyor. Sonra kadın artık işi son noktaya getiriyor. Diyor ki git annenin kalbini sök bana getir, ben onu yiyeceğim. Yani anlatırken bile korkunç ama hani hikayenin gelişi. Adam gidiyor annesini öldürüyor, kalbini söküyor. Avucunda böyle koşa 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 annesi karısına doğru gidiyor. Giderken tökezliyor ve <clears throat> yere düşüyor. Oradan kalpten bir ses geliyor. Ah oğlum diyor, canın yandı mı? İşte öyle yani çocuklar her şeyi yapıyor. Mesela o arsenikte zehirlenen annenin şeyi de benim zihnime kazındı. Küçük oğluna diyor ki sakın abinin bu işi yaptığını söyleme diyor. Ya zaten adam yapmış yapacağını veya işte çocuk uyuşturucu ile uğraşıyor. Anneyi bıçaklıyor. Annesi diyor ki beni oğlum yapmadı bunu. O kadar koruyucu şeyde bizim annelerimiz. Tabii dünyada bu sadece Türkiye'de yaşayan annelere mahsus. Dünyada en değerli varlığı evladı olan, dünyadaki bütün annelerde araştırma yapılmış. Tek milletiz. <coughs> Bu Almanlarda işi, İtalyanlarda sevgilisi, Fransızlarda arabası.
Araplarda da yeme içmeymiş. Bizde de en değerli varlığımız evladımız. Anne sütünü vermek çok önemli. Anne sütünü verdiğiniz zaman çocuklarda bu iş daha vicdanlı oluyorlar, merhametli oluyorlar, bağlı oluyorlar. Aile olunca bir defa karı koca olmayı da unutmamak lazım. Normal monoton bir yaşantıya döndüğü zaman aileler sıkıntı oluyor. Erkekler ağırlıklı olarak şu konularda sıkıntı yaşıyor. Ailenin geçimini sağlamak, uykusuzluk, yorgunluk, günlük işlerin artması, müdahaleci kayınvalide ve kayınpeder, kendine ayırdığı boş zamanlar ve sosyal aktivitelerin kaybı. Lütfen bayanlara da erkeklere de söylüyorum, birbirinize kendinize zaman ayırmak için fırsatlar verin. Cinsel ilginin azalması, rol dağılımıyla ilgili tartışmalar. En çok insanların çocuklarının yanında birbirlerine bağırması insanlara inanılmaz negatiflik oluşturuyor. Annelerde neler oluyor? Uykusuzluk ve yorgunluk, vücut oranlarının değişimlerine bağlı güzellik kaygıları. Bunun için emzirmeyen de bir sürü anne var maalesef. Beklenmedik zamanlarda ortaya çıkan ani duygu değişimleri, artan ev işleri, yeni roller ve sorumluluklar. Anne baba olmaya öncelikle psikolojik olarak <clears throat> hazırlanmak lazım. Bebekler kendinize ve eşinize ayırdığınız vaktin tümünü talep etmeye bayılırlar. Buna rağmen her günün belli bir saatini 15 dakika bile olsa eşinize bebek ve getirdiği değişimler dışındaki konularda sohbet etmeye ayırın. Ailelere bunlar tavsiyelerimiz. Yeni anne olanlar bebekleriyle çok fazla vakit geçirirken annelikler üzerine de çok fazla odaklanabilirler. Hatta öyle koruyucu hale geliyorlar ki eşine karşı bile çocuğu korumaya başlıyor. Ancak yeni anneler unutmamaları ki çocukların sağlıklı ruhsal gelişimi için bir anneye olduğu kadar bir babaya da ve iyi aile ilişkilerine sahip olmaları gerekir. Aman alma, düşürürsün, şunu yapma, bunu yapma dediğin zaman bu sefer baba da acit oluyor. Anneler çocuklarına şartsız bağlanıyorlar. Yani çocuk bir damla gözyaşı dökecek diye ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Ama bu da onlar için, çocuklar için bir altın kafes. Çocuklarınızın babayla da zaman geçirmesi lazım ki lütfen ne olursa olsun boşanmış dahi olsanız, babasıyla ilgili kötü düşünceleriniz dahi olsa bunu çocuğun yanında söylemeyin. Benzer stresleri herkes yaşıyor ama farklı kaygılar var. Anlaşılamıyorsunuz gibi bir durum. Eşinizin sizden uzaklaştıracağı gibi bir durum. Dünyanın en güzel kadını annedir. Bunu her daim ben de söylüyorum. Onun için hani eşinizin gözünde asla çirkin hale gelmiyorsunuz. Fakat Yapılan işte sürekli bağırışlar, çağrışlar, eşinizi rencide edici davranışlar zaman içerisinde ayrılık fikrini ortaya çıkartabilir. Mutlaka hobilerinize sahip çıkın. Hiçbir şeyden vazgeçmek zorunda değilsiniz. Ama annenin uykusuzluk ve yorgunluk şeyine de destek olun. Bakımı ile ilgili yardım alın, mümkün olduğunca kitaplar okuyun. Onun için yapıldı bu kitap. İşte anne fıtrata uygun çocuk yetiştirme sanatı, anne babayı kullanma kılavuzu ve Hoş Geldin Bebeğim benim kitaplarım. Annelere yardımcı olacağını düşündüğümüz kitaplar. Bu gece için yayınımızı tamamladık. Yarın yeni yayınlarda görüşmek üzere.